Hani ya girelim başka partiye girelim hepimiz. Ya da inan olsun yani zevk vermiyor yani. Nasıl yapalım, hadi bir konu açıklık getirin yani baba şu işe bize. Harbiden destek olun ya. Ben kendim bile sıkıldım amına koyayım. Nova geç geliyor. Bir Priest şey yapıyoruz. O Priest Nova'yı şey heli geç atıyor amına koyayım. Valla sıkıcı bir durum yani.
Oldu şu işe de ya yapabiliriz hacı. Yani bu işlerde gönül koymamacı olmaz. Kimler geç nova atıyorsa yani kendisini biraz geliştirmesi lazım.
Nasıl geliştirecek? Adam aylardır burada oynuyor mesela, örnek veriyorum. Geliştiremiyor da. Şimdi nasıl bir anda?
O zamansa kanka başka bir job oynar ve hatta
Oynayabilir.
Abi şey var orada bir de söylememiz lazım bizim En azından özelden hani herkesin zorlamadan.
Minecraft abi.
Ya
Yaptığını düşünüyorum abi.
işte ben de onu anlamıyorum kanka. Söylesen de kabul etmiyor diyor ya ben atıyorum diyor.
O ayrı bir konu abi.
Bak hani ben kendim görüyorum, örnek veriyorum. Geç atıyor. Ya ondan sonra hani diyorum ki ben hata mı yaptım acaba? Yanlış kişiye mi söylüyorum? Yayına giriyorum bakıyorum. Daha da kötü amına koyayım. Hani bunun sonu ne oluyor biliyor musun? Hani zaten bir saatlik bir map. Hani kasabildiğimiz miktarda bir şeyler var orada. Hadi o da yalan oluyor yani. Hani bir anda yalan oluyor gidiyor.
Tabii ki
Tabii ki.
hem de o olduğun hesapta kendine keyif almıyorsun, anladın mı?
Ne kasıyorsun? Hiçbir şey.
Ya kanka bak şimdi orada en saçma bir saatte 10 ile 12 kutu arası kasmamız lazım.
O da en az.
He, şimdi sen gidiyorsun 4 tane 5 tane kutu çıkarıyorsun orada.
O çok saçma, evet.
Sıkıntı hem de bir de hani havalarda düşmedikten sonra insan da sıkılıyor orada. Hani falan diyorsun ki çıksın ne gitsin aradan da hani zamanımızı dolduralım hesabı oluyor. Abi sen hani şeymişsin, hani konuşmuşsun. Ha, ha, hani ben bile oynayamıyorsam eğer PUBG gibi misal örnek kanka. Hani söyleyebilirsin o zaman. Bu işlerde gönül koymayacak kırgınlık olmaz herhalde.
Valla ben yıllardır klan işletiyorum. Al Capone bilir beni. Çok fazla Pavyon işletiyorum gibi düşün.
Oldu amına.
Ben bu kadar kırılan bir klan ben ömrümde görmedim kanka. Sana o kadar söyleyeyim. Ya sürekli birileri bana kırılıyor. Adamı partiye almıyorum, trip atıyor. Ya hayırdır amına koyayım, sevgili miyiz biz seninle ya? Oyun abi bu, oynuyorsun oynuyorsun, oynamıyorsun oynayamıyorsundur. Hani ben oturup seni eğitemem ki burada. Ben eğitim kampı da değilim. Şey de değilim. Hani ben sanki amına koyayım çok iyi biliyorum da oturup sana öğreteceğim bir de. Ya ben kendim oynadığım kadarıyla oynuyorum yani, hani gerisini çok şey yapmıyorum. Ben Magi komutçusu da değilim. Ama Nova'yı da sürekli geç atarsan kardeşim. Hani değiştirmek istiyorum adamı diyorum, başka bir job oynayayım. Priest örnek veriyorum, geç diyeceğim. Bu sefer hel atamayacak amına koyayım. Hani şuna bir bana bırakmayın bunu da, kendiniz şey yapın hani.
Yok, sana bırakmadık bir şey yok. Bak şimdi ben kim eksik atıyor? Hani veyahut da kim sürekli eksik atıyor? Hani onları sen biliyorsun ediyorsun. Hani bu işlerde gücenmece yok abi. MHP'lerde müsaadesin.
Ya hiç yoktan map'te aynen, hani Warrior'da hiç yoktan bir şekil atlatılabiliyor ama bu mevzu Mage'de gerçekten olmuyor yani.
Aynen öyle. Ya o
Hani ben açık söyleyeyim, ne map'lere giresim geliyor. Ya bu akşam GM map'e bile giresim gelmiyor artık. Az kasıyoruz abi, hani yere mi vurmuyor birisi, ne yapıyor biri, taşak mı geçiyor bizimle amına koyayım. Onu anlamıyorum.
oyunu bak, oyunu ciddiye almak çok ayrı bir şeydir. Kendi klan arkadaşlarınla beraber katıldığın bir ortamda oyunu pasaklamak çok ayrı.
Ya aynen, onun bence o söylediğim kişilerin düşüncesi şey yani, ben vaktimi geçireyim, oynayayım, zaman geçsin. Ama bizde öyle olmuyor kardeşim. Hani bizde sonuçta bir dalganın peşindeyiz burada. Sisi aşağı atlama. Şşt! Aman kodum.
Poğaçalar patlamış dayı.
Abi şey oldu bu
Patladı onlar.
AZ'deyken mi ne konuşmuştuk hani. Hatta sen de beni onaylamıştın.
Hangi konuda reis, söyle bana.
İşte canı sıkkın olup hani etkinliklere katılmak.